Efendim, krallığımızın en kahraman üç şövalyesi buradalar.
Demek dünyalar güzeli kızımı kurtarmak için ejderhayı yenecek olan kahramanlar sizlersiniz.
Ejderha derken?
Yok mu bu lordu yiyen? O.
Hangi lordu?
Kuzeydeki lordu ya.
Kuzey Lord'unu mu yendi mi o?
Yendi. Yeni yendi ya.
Ne konuşuyorsunuz aranızda?
Şimdi efendim, öncelikle büyük geçmiş olsun. Bana bu ejderha detayı biraz geç verildi de prenses alacaksın sen de. Ben de yani müsaitlik duruma göre olur dedim.
Ne saçmalıyorsun sen? Kızımla evlenmek istemiyor musun yoksa?
Hayır, hayır. <laughs> Çok istiyorum. Tabii ki çok isterim. Ama yani ejderhadan kurtarılması gerekmeyen bir prenses de olur. Şuradaki hanımefendi de olur. O da prenses galiba. Ya da ne bileyim herhangi bir prenses olabilir bence. <laughs> Ya benim bu ara hayatta kalmam lazım. Hayatta kalmam lazım.
Ne diyor bu ya?
Diyor ki bir gün hem sevdiklerine güvence sağladığın hem de sigorta süresi sonunda ödediğin primleri geri alabildiğin bir hayat sigortası yaptırırsın. Hayata hiç olmadığın kadar bağlanırsın. Prim iadeli hayat sigortası Anadolu Hayat Emeklilik'te.
İyiymiş.